Trendyol'dan almış olduğum Xenon Smart marka akıllı su pınarı. Kedi ve köpek için. Ben kedilerim için aldım, tercih ettim. E, bunun iki rengi vardı. Bir şeffaf, bir de beyaz. Ben beyaz rengi tercih ettim. Bu beyaz. Şöyle kutusunu attığım için kutuyu gösteremeyeceğim. Ama içindekiler direkt duruyor. Ben bunu direkt açtım ama su koymadım, yani denemedim. Şöyle üst parçası. Şu motoru. Motoru da U S B ondan beğendim, hoşuma gitti. Bu filtresi. Şu suyu filtrelemesi için kedilerin içti. Bu adaptör içinden çıkıyor. Bu da plastik parça. Sanırım, e, bu motorun buraya koyacağız. Suya kıl tüyü yapışmasın diye sanıyorum. Şu zaten maksimum buraya kadarmış. Şimdi bir birleştireceğim bunu ben. Daha sonra içine su koyup bir deneyim, onu da göstereyim videoda. Evet, ben şöyle kurulumunu yaptım. Uygulamasına da bağladım. Onu da göstereyim. Akıllı su pınarı şu an zaten içinde su yok. Uyarı verdi zaten bize. Su yok diyor. İşte beklemede. Şimdi hemen bir su koyup deneyelim. Direkt şöyle dökeyim. Şöyle maksimum, yani minimum biraz geçti mi? Bence yeterli. Evet. Buradan da evet, şu şekilde gayet güzel bir akışı var. Kediler bence bunu sever. Evet, şimdi zaten direkt uygulamaya da geldi. Su miktarı yeterli diye. İşte ben filtresini takmadığım için filtre yok uyarısı verebilir burada. Şimdi buradan normal mod. Yani suyun akış hızını falan da değiştirebiliyoruz uygulamasından. Akıllı. Daha sonra özellikler varmış. Akış hızı. Mesela şu an ben akış hızını yavaşlattım.
Biraz daha yavaşlatayım. Deneyelim. Evet. Şu an hızlandırıyorum. Evet. Fark ediyor. İşte filtre ömrü. Buradan uyku modu varmış. Ha, saat belirleyebiliyorsunuz buradan. Kalan su, yani buradan kalan su miktarını gösteriyor. Bildirim gönderiyor size. Uygulama da gayet stabil, güzel çalışıyor. Ben denedim. Akıllı mod, normal mod. Sürekli akış çalışıyor. Yani bunu kurcalaya kurcalaya öğrenebilirsiniz. Uyku modu var. Onu açtığımız zaman şöyle ışıkları kapanıyor. Evet. Uyku modunu kapattım. Işığı açıldı. Uyku modunu açtım. Evet, ışıkları kapanıyor. Yani gece evde rahatsız etmemesi amacıyla. Temizlik var. Temizlik. Yani yedi gün. yedi günde bir kendini mi temizliyor acaba? Onu da deneyerek öğreneceğiz. Evet. Bu şekilde. Gayet güzel bir akışı var. Buradan geri gidiyor zaten. Şu arada da filtre olacağı için hani tüyü, kılı filan suyla karıştırmaz diye düşünüyorum. Onu da zaten deneyeceğim, bakacağım. Kedilerle de bir video çekeceğim. Bakalım beğenecekler mi? Nasıl olacak? Evet. Ama git oradan şimdi iç, bir dene. Bakalım nasıl, güzel mi? Gayet ilgilerini çekmiş gibi. Evet. İkisi de gayet sevdi bence. Bu şekilde. Cihazın suyu bittiği zaman veya azaldığı zaman uygulamadan bize haber de verecek. O yönden avantajlı, güzel.